Merhaba
Hepinize
Çok çok uzaklarda
arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyon izlemeyeceğiz.
Yahşi Batı bölgesinde yaşayan, şehir hayatından uzak, tarımla uğraşan bir halk varmış.
Nita'nın hikayesini izleyeceğiz.
Sadece tarımla uğraşıyor, hayvanları otlatıyor ve avlanarak hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Bir de bu halkın lideri Bo ve eşi Rosa vardı. Rosa o zamanlar iki çocuklarına da hamileydi. Bo'nun üzerinde çok sorumluluk vardı. Hem halkıyla hem de hamile karısıyla ilgileniyordu.
Çocuk uyandı.
Hayır, kapatmayacağım.
Gerçekten de bu yük ona çok fazla geliyordu.
Sıla kapatmayacağım. Sıla!
Eşek çocuk uyandı.
Ellerinde ise çok önemli olan bir şey vardı.
Ya Sıla bir şey olmaz.
Kötülüklerden koruduğuna inandıkları totemleri ve bu totemin hayvan güçlerini içine barındırdığı ay kolyesi vardı. Ama bilmedikleri şey ise bu kolyenin gerçekten de içerisinde güç barındırmasıydı. Maalesef ki Bo'nun ve Rosa'nın bundan haberi yoktu. Sadece efsane olduğuna inanıyorlardı. Şimdiye kadar şehirden uzak oldukları için hiçbir saldırı olmamış ve başlarına da bela gelmemiştir. Açıkçası hiçbir düşmanları yoktur. Tabii şehirde yaşayan ve bu halkı araştırıp o kolye hakkında bilgisi olan suikast timi vardı.
Arkadaşlar bence Minecraft'ta oynayalım.
Onlar kolyeyi nasıl alacakları konusunda
Minecraft oynayalım. Sonraki videoda oynarız. Arkadaşlar burası da Memoş'un evi. Bakın arkadaşlar, burası Memoş'un evi. Bize katılmak için abone olmayı unutmayın. Tek o lazım. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız da bana istek göndermeyi unutmayın. Adam Baba Pro, Memoş'un da Hakim Bey adı. Biraz ay kırdım ya. Neyse boş verin arkadaşlar. Burası benim eski evim. Orası kışlık arkadaşlar. Siz oraya bakmayın. Arkadaşlar bu da benim özel. Ben bunu parayla aldım. Oyunun parasıyla. Tamam. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Bunu gittim Memoş için yaptım. Memoş gelirse arkadaşlar.
Abimin kafasına kustu. Sıla. Kusar bence. Dikkatli ol. Lav havuzu. Çok güzel ya. Arkadaşlar çok güzel. Ben bayılıyorum.
Dandili dandili dastana, uyusun uyusun dastana.
Arkadaşlar bakın rengini de değişti. Oh.
E e e e ne dan
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Sıla sessiz ol.
tam sonunda ya bu da çocuk.
Orada annem var. Evet arkadaşlar. Burası benim Memoş'a iki tane yatak verdim. Manzaralı keyfi. Burası benim, burası benim, burası benim.
Dandili dastana, uyusun uyusun
Arkadaşlar bakın.
yatın yavrum.
Arka Panda kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir de Yasemin Teker. O kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ben yatırayım mı? Yap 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 yap. Aferin. Böyle. Dandili dandili dastana, uyusun uyusun dastana. E e e e e e e e.
Evet arkadaşlar.
Dandili dandili dastana, uyusun uyusun dastana.
Evet şurayı yaptım.
E e e e ne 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 ne.
Arkadaşlar şunu da yapmayı unutmayın. Şimdi çıkın.
Hadi tutabilir misin? Çocuk sesten yapmıyor. Gel. Abi. Ya bu kırmızı abi. Bakalım abi. Ne yapıyor?
Sıla kafasını da tut.
Abi de geldi. Of. Aşkım.
Ha.
Şunu.
Evet. Şuradan tutalım. Bomba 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 yapalım. Bunların ölmesi için ne yapıyorum?
Efe baba bak tabletine bak. Efe.
Çok kolay öldüler.
Efe. Ablacığım. Efe abi ne yapıyormuş? Seni saçlarından dedim de.
Aha, kötülük budur işte.
Derken bile gel sesini diyelim de.
Kaçtı.
Anneye git.
Herkes ölecek bu dünyada. Buranın kralı benim arkadaşlar.
Aferin. Aferin sana babacığım. Gel. Al.
Buranın kralı benim.
Cihangir. Gel anneciğim, biz neden gel? Hadi
Kral senin annen değil. O senin oğlun değil. O senin arkadaşın. Başka? Burada bir ziyaretçilerimiz var.
biz babası biz gidiyoruz.
Ona hayırlı olmalı. Ona iyi davranmamız lazım. Değil mi arkadaşlar, değil mi?
Ya kralımız geliyor. Kralımız Cihangir. Kral Cihangir.
Kral Cihangir, Cihangir benim.
Cihangir kral.
Arkadaşlar bunlar ikide bir doğuyor. Beni sinir ediyorlar arkadaşlar ya.
Cihangir. Abiye bir şaka yapalım mı? Ne şakası yapalım Cihangir biliyor musun? Sen böyle bir yap. Şimdi abi gitsin bakkala. Biz tablet alalım. Tamam mı? Tablet kapısını geldiğinde abi öldürüyor mu? Biz de oynasın değil mi? Hadi şimdi abi bakkala gitsin. Tamam mı? Ya
Tabletin şarjı bitti ya.
ne olacak?
Bari evde kalayım, bilgisayarda oynayayım.
Öf, bu da deleme. Öf, bu da ortada.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu evden çıkıyoruz. Arkadaşlar bakın buradan gidiyorsunuz, buradan bunu alıyoruz.
Açtı.
Arkadaşlar ben buradan şunu çok beğendim. Şu var ya şu. Ha bu. Ben çok beğendim.
Dandili dandili dastana.
Durun arkadaşlar bunları söyleyeyim. Evet arkadaşlar.
Yani biliyorsun bu.
Cihangir'i abimiz. Cihangir'i abimiz.
Arkadaşlar, görüntüleniyorum. Görüntüleniyorum. Bakın arkadaşlar, şu Rogiye var ya, onu almak istiyorum. Çok güzel. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Tamam. Merhaba Cihangir'i.